Herkese selamlar. Azıcık da ben konuşayım. Hep siz konuşuyorsunuz. Şaka bir yana da konuşacak laf yok. Laf bitti yine. Havuç yok, ne yapalım? Arkadaşlarım, nereye okusam, nereye baksam abi video, video, video. Ne zaman video geliyor? Ya ne bileyim, her zaman yani bir konu olmayınca video olmuyor biliyorsunuz. Ama kıramadım, bir tane yapayım dedim. Birkaç yere söz verdik, yaptık. Bir de o kadar mesaj var ki veya o kadar yorumlarda bir yerlerde geliyor yani. Abi adımı söyle, abi mesajla selam söyle videoda falan. Nasıl yapayım kardeşim? beş bin kişi nasıl? Bunların en az beş yüzü böyle yazıyor yani. Adımı söyle. Nasıl? Yapamıyorum. Ama hepinize selamlar. Ya hepiniz aklımdasınız. İsimler gelmiyor aklıma hep. Yalvaran çok, diyen çok ama ben de ben yani söylemeyle bir şey olmaz. Ben herkesin ismini söylerim. Ah keşke sayabilsem de vakit olsa sırayla herkesi saysam. Ben rapçı değilim ki öyle çabuk çabuk hepsini sayabilsem. Çabuk çabuk yerim ama çabuk çabuk konuşamıyorum. Neyse, hepinize selamlar yine. Bursa'ya, Ankara'ya, bilmem Trabzon'a, Çankırı, Tokat, e, Kastamonu, Çanakkale, ne bileyim Hatay, Urfa, Adıyaman, Samsun, Trabzon, Ordu, Amasya, her tarafa. Arkadaşlar her tarafa. Yozgat'a, Mozgat'a. Geçenlerde Serdar'la düğündeydik Frankfurt'ta. Ondan belli herhalde video yapmadım. Onun için diyorlar abi bir video yap. Yapalım dedik, hadi biraz da biz konuşalım. Aslında videoyu son olarak Atom Karınca'ya yapacaktım da. Yani ona bir son video yapayım. Onu gelin etmeden Hollanda'ya. Gitti o biliyorsunuz. Arkadaşımız sağ olsun biri hayır etti. O arabada bir hayra vesile oldu. bin elli gayme etti euro. Hastaya ulaştı inşallah. Para geldi oraya yani. Yalnız arabayı götürmedik daha. Ufuk Bey'i ararım. Konuştuk. Abi ne yapacağım, boş ver diyor <laughs> arabayı. <laughs> Dursun sen de sen bin diyor. Ben onu ha, sen hayır için vermişim de ben onun için verdim o kadar diyor yani. Ben de biliyorum onun elli lira etmeyeceğini. Ama arkadaş sağ olsun bir hayır için bu kadar para verdi yani. Helal olsun diyorum. Gerçekten helal olsun diyorum. Ben o araba var ya on bin lira da etse on bin lira hepsi hayra gidecekti yani. elli kuruşunu almadan. Öyle de oldu yani. Ben para hiç görmedim. Direkt hastanın hesabına gitti. Allah razı olsun. Ama bir gün ya Frankfurt'a ya Hollanda'ya getireceğim o arabayı. Yakında yani. Serdar'ın oraya bırakırım. Ufuk Bey gelir. Hollanda'dan Serdar'ın orada değiş tokuş yaparız. Yüzükleri takarık, everik. Sallarık gider atom karıncayı. O araba bir şey oldu ya.
Efsanedir o. Bir de öyle gelmez ha. Kıymetini bilin. <laughs> İyi videoları vardı keratanın. Kulaklarını yiyeyim onun. <laughs> Ya bak herkese diyorum. Büroda çalışanlara, okulda okuyanlara, ne bileyim nerede iş, masa işiniz veya direksiyonda yanınızda, şu havucu kesin ya. Şu havucu kesin, akşamdan soyun. Güzel bir kutuya veya naylona sarın bunu, dolayın. Yanınıza koyun. Bir akşama kadar yedi saat bilgisayarda oturuyorsunuz. İnsan kafa şişer. Sigara da içemiyorsunuz, dışarı çıkamaz belki. Yemekte yen, yiyorsunuz veya çok çok yiyorsunuz öğlenle diye her gün. Bak ben hiç daha öğlen yemeğini bilmem kaç senedir. Görmem. Kahvaltıyı bile nadir yaparım. Akşama doğru bir kere yerim de. Havuç. İki tane ısırdın var ya. İnan acıktığın neyi bilemiyorsun. Hem güzel çalışıyorsun hem kafan sakinleşiyor. Hem iyi oluyor, moral geliyor. Havuç faydalı. Ve ucuz. Herkesin de gücü yeter arkadaş. Muzdan da iyidir bence belki. Ben onlardan yemem de pek. Yani onlardan da iyidir yani. Topraktan yetişir. Allah'a çok şükür. Herkesin gücü yeter buna yani. Onun için yiyin. Okuldakiler. Abi diyor senin videolarını seyrediyor diyor o. Vallahi lan ben öğretmen olsam vallahi kulağınızdan tutarım vallahi. Fırıldak gibi döndürürüm size. Okulda video mu seyredilir? Telefonlar hep kapanır. Derse çalışılır, derse. Adam olun bak, Türkiye'mizin ihtiyacı var size şimdi bak o ne bileyim bütün güvenlik şeylerine mühendis lazım. Araba yapın, araba yapılacak. Ne kadar araba meraklısı var. Bak simülatör öğreniyorsunuz, oynuyorsunuz. Arabaları biliyorsunuz. Bazıları bana yazıyor. Ben, benim ben bilmediğim şeylerini onlar yazıyor. Nereden öğrendilerse. Şu susu hacimi bacımı ne bileyim ben bir hacim bilirim bir de P S mesela. Yani bak kafanız var. İşte kafa daha verin de böyle ellere Mercedes'e, B M W'ye, Audi'ye böyle büyük arabalara mühendis olursunuz arkadaşlar. Türkiye'miz bak ilerleyecek Allah'ın izniyle. Önüne takoz koyan olmazlarsa o takoz koyan dört tane kavatında Allah belasını versin. Ne bileyim öyle diyeyim. İnşallah kimse takoz koyamaz Türk milletine. Onun için gururla diyorum, gururla öğrenin, gururla mühendis gibi bir şeyler olun. Da şu Türkiye'mize bir şeyler yapın. Bir şeyler de Made in Türkiye diye gururla gösterelim ya. Bak bana mesela diyor, arabaya biniyor diye görgüsüz Almancı diyorlar biliyorsunuz değil mi B M W'ye? Arabayı sprayladık. Ya kardeşim benim boyam benim arabam, sana ne? Değil mi?
Bilmiyorum onun nesi var, ne arabası var. Eğer onda bunun yüz on altısı olsa, yüz on altısı en küçük B M W'nin. Bu en büyüğü. Onda da en küçüğü olsa yüz on altısı. Bilmiyorum vallahi, kuş konsa üzerine o kuşu vurur herhalde. Öyle kesin yani. Ben boyadığıma görgüsüz demiş. Ya onun şaka arkadaşlarımıza sürpriz olsun bir. İkincisi arabaya acıma, yani ben öyle düşünmediğim için. Boyası batsın. Araba değil mi? Kullanılmış değil mi? Teneke değil mi o? Teneke. O benden mi? İnsan mı? Değil mi? Yok, araba o kardeşim. Ben onu almışım, boyamışım, yıkamışım, yine gitmiş boya. Ne olacak? Şaka bir kere ya. Sen bunu anlamıyorsan sen benim videolarımda ne işin var? Az ötede oyna. Az ötede oyna lütfen. Ağzımı açtırmayın yani. Gerçi herkes diyor, biliyor ne olduğunu da. Yani böyle şeylere diyorum. Halbuki gurur duymasınlar. Ben gurur duyarım arkadaş böyle şeylerden. Dresden'e gelsin arasın. yedi yüz sekiz yüz bin nüfuslu Dresden. Bir tane yedi altmış varsa benim arabamdan gelsin göstersin. Yok. İşte arkadaş bak. doksan beşten belli. Herkes elli altmış P S arabalar vardı o zaman küçük. Seat'lar, Meyatlar, Golf'ler ne elli altmış P S. Golf ikiler ne. Ben o zaman yüz on üç P S'li Lancia Tetra aldım. Ondan sonra yüz yetmiş P S Lancia çıktı kafa beş silindir, onu aldım. İş yerinde ne kimse de yoktu, dediler yüz yetmiş beygir araba, sen ne bokunu yiyeceksin, şaşır. Kimse de yoktu. Baktım öyle yüz otuz P S yüz kırk hani gelmeye başladı. yüz yetmiş beygir siyah Mercedeslerinde çıkmaya başladı. yüz yetmiş beygir, yüz altmış beygir. altı silindir V altılar gibi neyi ne bileyim altıydı herhalde. beş yüz yirmi üç B M W'ler ne vardı? Onlar da yüz yetmiş P S falan. Ben bu sefer iki yüz elli P S'ini aldım. beş otuz beş V sekizini aldım B M W'nin. Ondan sonra Cabrio'yu aldım. yüz doksan P S'iydi. Yine geri düştü iki yüz elliden. Baktım sevmedim. yedi ile yedi kırk beşine değiştim Cabrio'yu. dört bin lira zarar ettim. Olsun. yedi kırk beşi istiyordum, aldım. iki, üç yüz otuz beygirdi. Aa, yine şaşırdılar Almanlar. Arkadaş bunlar binemiyor. Bunlar pinti. Bunlar korkar. Onlar da benim gibi aynı çalışıyor köpek gibi ama kıyamıyorlar paraya. Yiyemiyorlar. Ben onu alıp yiyorsam orada onlar hep diyorlarsa bu nasıl biliyor bu Türk buna diye. Bizimle aynı çalışıyor bu Pezo. Diyorlarsa yani gurur duymak lazım. Ben, ben öyleyim arkadaş. Ben bir arkadaş böyle biri olsa, Türk'ün biri görsem lan böyle Türk ya yeri veya arabası, lan helal olsun derim, gösteriyor. Siz yapın biz biniyoruz gibi mesela. Biz öyle eskilerden değilik, öyle artık şapkayla Aldi naylonlarıyla ne elimizde öyle hep ucuz görürlerdi bizi Türkleri hep. Aa, he, çamaşır makinesini toplarlar, çöpleri toplarlar, götürürler Türkiye'ye falan. Geçti onlar, geçti. Şimdi yedi altmışa biniyor Türk. Bak Dresden'de. yedi yüz bin nüfusu da bir tane yok. Ya. Ben de onlar gibi aynı çalışıyorum. Dostum bak adamlar iki yüz P S ne arabalar çıkmaya başladı.
Yine gelemediler. Yine kimse de yoktu bendeki araba. Hiçbir zaman olmadı büyük. Kafayı yerdim olsaydı. Tuttum beş yüzünü bak dört yüz elli yedi yüz elli alacaktım, almadım. Dedim şimdi yarın dört yüz P S ne arabalar çıkar. Mustang ne var? dört yüz otuz P S. Şimdi gelir biri dedim yanımda ne bir hava atar, kafam bozulur, pişman olurum. Gittim yedi altmış olsun dedim o zaman. En büyüğü. B M W'nin en büyüğü ne? Bu. altı bin motor ver tamam onu. Gıcıklığını aldım. O kadar. Biniyorum arkadaş, binerim, çalışıyorum, biniyorum. Görsünler. Türkler böyle. Korkmaz. Verir. Aynen öyle. Yani yedi altmış Dresden'de biniyor biri diyorlarsa Türk diyorlardır. Ha işte arkadaş işte bizimkiler millet hep önüne biri giderken hep önüne takoz koyuyor. Benim demek istediğim bu, yapmayın. Yapmayın lütfen şu internette çekememezlik, fesatlık veya biri bir şey yaptıysa başarmış gibi hemen ona kaba küfürler etmeyin. Çok küfürler oluyor. Ben sevmiyorum, yakışmıyor bize ya. Madem medeni olacak hep beraber olan güzelce ne? Ya ne bileyim insanlık öğrenelim biraz. Herkes herkese biraz saygısı olsa var hiçbir şey yok. Ya. Onun için araba videolarında ne ben biraz böyle sakınmaya başladım veya ne diyeceğim ki diye. Yani yine de saklamam lafımı da yine de aklıma geliyor. Şimdi bir şey desem buna övünme derler mi diye. Arkadaş övünme yok diyorum. Yine inanmıyorlar. Ne bileyim biri ya onlar da takmıyorum zaten. Kim bilir ne var arkasında, neyi var onu da bilmiyorum onun için ben. Ya bir kendine bak, sana ne? Al bir tanesini aynısını bin ondan sonra konuş. At öyle uzak. Hazar hava atacak orada sana öyle küfür etmeyle veya öyle bu ne ya bir görgüsüz demeyle. Hadi al, al sen de boya bir arabaya. Hadi bir üstüne kuş sıçsın. Ondan sonra konuş. Ya. Kedi ulaşama diye de mundar der. Ya. Övünmek değil ama hep öyle oluyor. Ben baş gelemiyorum yazılara ne yazmak istemiyorum, uymuyorum da onun için. Boş verin arkadaşlar. İnsan, insan olun. Bak ben niye böyle yapıyorum? Yarın yokum ben. Yarın ölebilirim arkadaş. Hı. Ne yaptım bugün? O kaldı işte o kadar. Sizle güldüğüm bu kadar. Onun için gülünecek şeylerle uğraşın. Moral verecek şeyler. Moral bozucu şeylerden uzak durun. Bak ne güzel şimdi partiler martiler bitti hep ne güzel. Facebook ne biraz sakinleşti. Millet biraz sohbete daldı gibi. Neydi lan öyle savaş gibi o ona ona küfür. Gazeteden duyduklarını, haberlerden duyduklarını, bu Rant T V, Rant sayfalarının yazdıkları yalancı şeylerle milleti ayaklandırıyorlar. Bizimkiler de hemen ateşe gelir zaten. Ensesine koysan hadi desen hemen gitti zaten. yüz metre yürümüş olur o arada. O kadar böyle bir insanız biz. Ya. Ne yapak?
İyi düşünün, iyi düşünün. Kimsenin arkadaşlarınızın böyle küsmeye, kalbini kırmaya değmez. Bakma sen benim millet sildim dediğime falan. Onlar sildiklerim benim ya yabancılar ya da Facebook'u dondurmuşlar, resimlerine yok yani. Kaç aydır yoklar ortada herhalde. Bir şey paylaşmışlar iki bin on dörtte falan. Ben onları sildim hep yani, yani çoğunu. Arada bir iki kaymıştır şimdikilerden. Onları da görüyorum, alıyorum yine. Yazıyorlar. Ne bileyim ben Af- Afrikalılar ne vardı öyle bir sürü bir şeylim. Yabancılar öyle Amerika'dan falan öyle. Şey Amerika, Güney Amerika'dan ne? Bir Meksikalım kaldı. İspanyola, Meksikano da, da onlar da paflayır bizim gibi de onun için. <laughs> Bir de Tayland'da var kuş izi gibi ayakları, isimleri ne öyle, kuş karda gezmiş gibi. Nasıl iştemin ağzı keşlinin kızı diyorum, şuraya adam gibi şey yazsın da biz de okuyalım. Ne öyle? Hmm. Ne ben boş ver ya. Bak yine gülemedik, gördünüz mü? Gülecek bir şey yok da onun için arkadaş. Kapandım eve. Güneş var dışarıda. Şarlozi'yi kapattım güneş yüzüme gelmesin diye. Hava çok sıcak. yirmi üç dereceymiş burası. on üç derece dışarı. Oo, yanıyor ya. Sizin orada kar yağıyor. Şimdi bir düşünün, bir video daha yapayım. Tam diyeceklerim herhalde aklıma gelmedi. Ne yapsak ki? Boş ver ne yapacağımızı. Ciao bella.